Ölüm, gerçeğe uyanış. Doğunca kulağa okunan ezanın, namazı mı kılınır yoksa ölümde? Hoplatsa da yüreğini kızın kızanın, huzur mu bulunur yoksa ölümde? Zengin demez, fakir demez gelir ya, dalınır ya o an farklı bir uykuya. Ölüm yoksa uzun gerçek bir rüya mı? Asıl rüya yoksa bu geçici dünya mı? Şehirler gömülü şehrin mezarlığında, Harun da Karun da toprak altında. Ölüm, marifet ehline bir bahar ülkesi, ölüm kafire zindan kafesi, keser nefesi. Belki bir eşiktir o, bir ucunda aldanışlar ve gerçeğe uyanışla başlayan yanışlar. Diğer uçta nimetler karşısında şaşırmak ve cennetin koridorunda yaşamak. Asıl ölüm ümitsizlik, azmi bırakmak, varlığa aslının tersinden bakmak. Ölüm belki de dünyada uyanmamaktır. Yüceler yücesine dayanmamaktır. Nice uyanışları cennetlere çeviren ölüm, nice firavunları devleri deviren ölüm. Yunus'un diliyle senden niçin korkayım, niçin korkayım ki ben zaten ebedi varım.